Lan.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir parkur haritasıyla karşınızdayız. Yanımda Hüseyin ve Engin var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu sefer 3 kişiyiz.
Evet, uzun bir aradan sonra Engin geldi.
Oha.
Ve bu haritayı da yapan...
Burada checkpoint var. Buraya çekiyorum ben checkpoint'imi.
Tamam kanka. Bu arada haritayı Hüseyin yaptı.
Abi olmasa izlemiyorsun ya.
Aa, bir dakika abi, ben niye aşağı atladım?
Evet ben.
<laughs>
Herkes bir buraya gelsin. Dünya oluşumu çekelim burada.
Arkadaşlar okumuştunuz herhalde. Ben şu an ona vakit kaybetmek istemedim abi.
Bir dakika ben gidiyorum. Ya
Lan oğlum nasıl gelemiyorsunuz ya?
Kanka.
zıplamaya basmıyor.
Aynen bazen basmıyor, bazen kayıyor.
Ha, 1.16. Orası zor bak, düşersin.
Bir dakika. Abi ya, zıpla kontrol etmiştim. Az zıpladı.
Bana da çeksene Engin. Ha, Kamil de geldi. O zaman dünya oluşumu yap.
Merhaba. Lan hepiniz düştünüz.
Allah.
Bir dakika.
Burası zor.
Yok yok, burası zor değil.
Ya zıpla
Kanka orada double yapacağım.
Kanka bir dakika. Ha, checkpoint aldım. Beyler.
Abi ya gelmiyorum ben.
Bekliyorum. Bekleyeyim mi? Bir dakika.
Oha. Bekle ya biraz.
Abi sen spawn point çekmedin bu arada.
5 dakika sürmesin oğlum video.
Beyler ya
Abi sen spawn point çekmedin, ölürsen en başa böyle.
düştüm. Beyler zıplama kontrolü yaparak gidin. Bu 1.16'da böyle yapacağız artık parkurları. Allah. Ya.
Abi bu ne ya? Zıplamıyor ki oğlum. Kanka. Nasıl düştü?
Kanka atlamadan önce zıplama kontrolü yap bak. Yoksa aynen öyle bir sıkıntı var. Abi ha. Kanka. Bir dakika, kırabilir miyim şunu? Vay be. Abi. Ya. Abi ben.
Abi bu ne ya? Lan oğlum bu 1.14'te falan olsaydı var ya 10 kere geçmiştik.
Kanka ben. Arkadaşlar biz bundan önce Hüseyin'le 500 level parkur çekmeyi de denedik. Ama ya video çok uzun sürüyor.
Aynen aynen. İmkansızdı ya 500 level. Kanka orada 50 tane falan geçmiştik değil mi?
1.16'da imkansız. Kanka bir şey diyeceğim.
Abi geldim.
Aynen geçmiştik de.
Lan niye ya?
1.17'de daha betere giderse ne olacak bu iş?
Bilmiyorum. Abi ya merdivene tutunmuyor cidden baksana.
Aa ya niye attın? Niye attın Engin? Ya ben spawn point çekememiştim.
Yanlışlıkla vurdum abi.
Oğlum orası checkpoint. Spawn point çeksenize.
Ben işte çekmedim iki seferdir. Birinde kendim inat ettim, birinde Engin attı.
Abi.
Abi. Ya.
Ay gidemiyorum. Gidemiyorum.
Oğlum oraya gidebilen varsa dünya oluşumu çeksin direkt.
Tamam.
Abi gidemiyorum abi.
Ya. Oğlum bu ne?
Abi.
Ha, spawn point. Bir dakika arkadaşlar, vurmayın. Durun ben dünya oluşumu çekeyim şuraya bir.
Kanka dünya oluşumu çek.
Vurayım abi.
Tamam ayarladım. Yok kanka vurma. Abi.
Abi koymuyor.
Ha düzeldi. Artık iyi atlıyorum. Ya nazar değdi ya.
Ha düzeldi düzeldi evet. Şükür.
Abi beni niye oradan başlattın?
Ana düzelmemiş. Lan.
Düzelmedi.
Lan oğlum biri blok koyuyor.
Engin sen mi koyuyorsun?
Engin blok koya koya git.
Kral oyuncu koy abi.
Yo yo ben koyamıyorum.
Bende blok bile yok.
Neyse sıkıntı.
Oğlum ben nereden buluyorum ki bloğu?
Ya.
Abi video 5 dakikaya geçti mi kanka?
4 dakika oldu diye biliyorum yani, en son öyleydi. Ha evet şu an 4:30. Ya abi.
Ana. Oğlum <laughs> kanka.
Ya. Bir dakika.
Ay.
Evet zıplıyor şu an. Abi. Ya.
Oğlum burası çok zor.
Zıplıyor.
Ben kendi parkurumu geçemiyorum.
Kanka biraz daha kolay yapsaydın.
Maşallah. Aa checkpoint. Buraya dünya oluşumu çekeyim mi?
Çek. Yok çekme. Daha çekme. Ben bir geleyim ya. Gelemedim ben, yapamadım.
Ben çektim valla.
Abi.
Engin yaklaşıyor şu an.
Hadi tamam.
Oha oğlum çok geride kalmışsınız siz. Bir dakika ben buraya spawn point çekeceğim.
Ha tamam kanka ben de geliyorum.
Spawn point çeksenize şuraya.
Kanka bir dakika. Abi ya nasıl zıplamazsın? Haksızlık ya. Ya arkadaşlar.
Lan bu Discord yine bir tık ses çıkarıyor.
Aynen. Ya.
<laughs> Kanka sen ne yapıyorsun orada hala?
Abi cidden ben çok geride kaldım. Bekleyin ya ne olur. Bakın ben bekledim.
Lan bekliyoruz işte biz öyle öyle bekliyoruz kanka. Allah. Engin geliyor.
Ha yaptım be. Yaptım.
Engin sesi çıkmıyor senin.
Şey susturda.
Aramadan mı attı Engin?
Yok yok, susturda şu an. Abi hadi zıplıyorum. Hadi zıpladım bak.
Nasıl?
Ne olur ya abi nasıl?
Aha sondayım.
Ya zıplamıyor ya.
Kanka bitirdim. Bitirdim yes.
Ya abi ben gelmiştim sonuna kadar. Öf. Ya valla haksızlık.
Ay kanka. Engin'e ışınlan bak. Engin'e ışınlan kanka. Oraya spawn point çek bence. Çünkü sen yani bizi geçmiştin şu an bitirmiştin ama.
Ya kanka cidden. Ya şu 1.16'yı güncellediğim gün yani cidden en kötü günlerimden biri oldu ya. Nasıl böyle bir hata yaptım ben ya? Ya abi ciddiyim bak orada zıplamıyor ya. Ya bir dakika kanka, bir game mode'a geçeceğim, oraya gideceğim ya. Cidden. Arkadaşlar
Engin orada değil lan, cam var orada. Kanka Engin direkt atlıyor, camı görmedi. Cam var bak. Heh. Zıpla. Hadi yaparsınız. Evet Engin başardı kanka sensin.
yaptık, oh be. Allah'ım yaptım yaptım.
Yes bitirdik. Bitirdik öyle. Yap.
Evet, video 7 dakika oldu beyler.
7 dakika bak demiştim sana. Easy parkur. Hiç zor.
Ya ama cidden arkadaşlar bu 1.16'ya ne yaptı? Kanka 1.17'de düzelecek değil mi? Bu kötülükler bitecek.
Yok kanka. Bence 1.17'de daha da beter yaparlar. <laughs> Gerçekçilik ayarı.
Ya.
Na o. Kanka. İstersen patlatak.
Hadi. O istersen kanka bir parkur haritası
Tamam hadi herkes game mode yapsana.
kanka ben ya, şu an game mode'dayım zaten. Engin sen de game mode'a geç, ben mi geçirteyim herkes? İsterseniz geçirteyim ama. Durun. Şimdi
Ha tamam. Kanka hazırlayın TNT'leri, çakmakları, başlıyoruz. Benim envanterimde zaten varmış oğlum.
sen dünden razısın o zaman.
Aynen. <laughs> Allah. Ha TNT patlar açık değildi.
Tamam. Bir dakika iyice bir dolduralım.
Kanka doldur doldur. Aha, Engin yanları dolduruyor. Lavın içine de koyun bak. Lav da çok şey oluyor. En son ekrana öyle bakıyorum ki. Spam'ı da patlatacağım kanka.
Kanka bu arada bunu hayvan haritası olarak yükleyeceğim ya. Çünkü sen yaptın ya.
Kanka kopyası yok bu arada.
Hayda.
Neyse kanka.
Neyse ya pat oğlum. Neyse bu boş ver. Vermeyiz linki. Bir daha yaparım ben.
Aynen, sıkıntı yok. Yani ama olsun, ben yine de hayvan haritası olarak yükleyeceğim bunu.
Kanka güzel bir hayran haritası değildi. Çünkü parkur amaçlıydı. Yani diğerinde kanka Egg Wars falan mini game tüm her şeyi yaparım ben.
Ha kanka, bu arada arkadaşlar yeni bir mini games'e başlayabiliriz.
Patlatayım mı kanka?
Aha kanka patladı. Aha abi şeydeki patladı ki Engin de ben.
Oha, kim açtı lan?
Kanka şey şu Kalas'taki patladı, bir de Engin patlattı. İkisi de aynı anda patladı. Gözümün önünde.
Oğlum lavın içindekiler de patlasın lan.
Abi daha gitmiyor ki, patladı da.
Of of of, nasıl patlıyor? Kanka şu an bende çanklar yüklenmiyor yani. Hala TNT'ler var gözüküyor.
Aa,
Uy! Lan gözüktü şimdi. Oha! Bu ne lan? Kanka lav kaldı sadece.
halı gibi oldu değil mi ya?
<laughs> Hadi hadi da yürüyelim kanka. Oo, şöyle. Yürüyoruz şu an halının içinde.
Kanka şimdi bir dakika. Bak buraya ben ne yapacağım? Neyse yapmayayım ya, vazgeçtim. İyi kanka, bitiriyorum o zaman videoyu. Yani 10 dakika oldu.
Bitir kanka. Güzel haritaydı yani. Yaptığından 10 dakikayı geçsin oğlum, yeter ya.
Aynen. Arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Aha bay bay.
Oha! Lan Engin ne yaptın?
Abi bir dakika.